Sure 15. Hicr Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 99 ayettir. Kelime sayısı 654, harf sayısı 1771. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Elif, Lam, Ra. Bu ilahi bir sırrı kapsayan bu sure, bu harfler kitabın ve apaçık bir Kur'an'ın ayetleridir. 2. Bir zaman olur ki Kur'an-ı Kerim'i tanımayan kafirler keşke Müslüman olsaydık diye hayıflanırlar. Ama uzun bir alışkanlık ile küfrün uğursuzluğuna mağlup oldukları için bu arzuyu gerçekleştiremezler. 3. Ey Resulüm, bırak o kafirleri kendi hallerine. Yesinler, içsinler, zevklensinler, hayvanca zevkleriyle boğuşa dursunlar. Dünya emelleri onları oyalaya dursun. Başlarına geleceği yakında göreceklerdir. 4. Biz hiçbir memleketi onun Allah katında belli bir yazısı, levh-i mahfuzda takdir edilmiş eceli olmaksızın helak etmedik. 5. Hiçbir ümmet ecelini öne de alamaz, geride bırakamaz. O yazıda belirlenmiş olan vaktinden önce helak olmaz. 6. Bir de Mekke kafirleri alay maksadıyla dediler ki, ey o kendine Kur'an indirilmiş olan Muhammed, sen mutlaka bir mecnunsun. 7. Eğer peygamberlik davanda doğru söylüyorsan kendine şahit olarak o melekleri bize getirsene. Sana görünen melek bize neden görünmesin? 8. Biz o melekleri ancak hak ile indiririz. Şunun bunun arzusuyla değil. Ve o vakit onlara, kafirlere göz açtırılmaz. Azap melekleri indirilince derhal işleri bitirilir. 9. Hiç şüphe yok ki Kur'an'ı biz indirdik. Biz ve onu biz elbette koruyacağız. 10. Ey Resulüm! Andolsun ki senden önceki ümmetlere de peygamberler gönderdik. 11. Onlara hiçbir peygamber gelmiyordu ki onunla alay etmesinler. 12. Peygamberleri alaya almaya iradelerini inkar yönünde kullanan o mücrimlerin kalplerine yerleştirdiğimiz gibi seni inkar edenlerin kalbine de yerleştiririz. 13. Önceki milletlerin başına gelenler bir ilahi kanun olarak geçtiği halde onlar yine ibret alıp da bu Kur'an'a inanmazlar. 14. Üzerlerine gökten bir kapı açsak da oradan inip çıkıyor olsalar gözlerine inanmazlar ve imana gelmezler de. 15. Herhalde gözlerimiz perdelendi, daha doğrusu bize büyü yapılmıştır derler. 16. Andolsun ki biz gökte bir takım burçlar yarattık ve göğü bakıp görenler için süsledik, donattık. Fakat bunun için bakacak, baktığını görecek, gördüğünün ilerisini sezip ibret alacak görüş sahibi olmak lazımdır. 17. Ve göğü ilahi rahmetten kovulmuş, taşlanmış bütün şeytanlardan koruduk. 18. Ancak kulak hırsızlığı yapan olur ki onu da parlak bir alev sütunu şihab takip etmektedir.
19. Yeryüzünü de enine boyuna düzgün bir şekilde yarattık ve oraya sabit dağlar da yerleştirdik. Orada hikmetle ölçülüp biçilmiş şeyler her şeyden uygun miktarlarda bitirdik. 20. Orada sizin için geçim vasıtaları ve rızkını sizin vermediğiniz varlıkları yarattık. 21. Hazineleri bizim yanımızda olmayan hiçbir şey yoktur. Fakat biz onu ancak belli bir ölçüye göre indiririz. Dünya serveti biter, Allah'ın kudreti bitmez tükenmez. 22. Rüzgarları da biz aşağılayıcı olarak gönderdik. Sonra gökten bir su yağmur indirip onunla sizi suladık. Yoksa o suyu hazinesinde, pınarlarda, kuyularda, barajlarda, depolarda saklayan siz değilsiniz. 23. Şüphesiz ki biz gerçekten hem hayat veririz hem öldürürüz. Bu hiç delile muhtaç olmayan açık bir gerçektir. Fakat ölünce mal mülk varislerimize kalacak mı diyecekler. Hayır, hepsine varis olan da sadece biziz. 24. Andolsun ki içinizden öne geçmek isteyenleri de biliriz, geri kalmak isteyenleri de biliriz. 25. Ey Resulüm, ve onları gerçekten senin Rabbin mahşerde bir araya toplayacaktır. Şüphesiz ki o alimdir, her şeyi hakkıyla bilendir, hakimdir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. 26. Andolsun ki biz insanı kuru bir çamurdan şekillendirilmiş bir balçıktan yarattık. 27. Cinleri de daha önce şiddetli, zehirli, nüfuz edici ateşten yaratmıştık. 28. Ey Peygamber! Rabbinin meleklere şöyle dediğini hatırla. Ben kuru balçıktan şekillendirilmiş, kokuşmuş çamurdan bir insan yaratacağım. 29. Ben onun yaratılışını tamamladığım ve içine ruhumdan üflediğim zaman derhal onun için secdeye kapanın. 30. Bunun üzerine meleklerin hepsi birden secde ettiler. 31. Ancak İblis secde edenlerle beraber olmaktan kaçındı. Secde etmedi. 32. Allah buyurdu ki, ey İblis, ne oluyor sana da secde edenlerle beraber olmadın? 33. İblis şöyle dedi: Kuru bir çamurdan şekillendirilmiş bir balçıktan yarattığım bir insan için secde etmem mümkün değildir. 34. Allah buyurdu ki, öyleyse oradan, gökten veya cennetten yahut melekler zümresi içinden çık. Sen artık kovulmuş birisin. 35. Ve bu lanet kıyamet gününe kadar senin üzerinedir. 36. İblis şöyle dedi: Rabbim öyleyse bana insanların diriltilecekleri güne kadar mühlet ver. Ömrümü uzat. 37. Allah buyurdu ki, haydi sen ecelleri birer hikmetten dolayı ezelde mühlet verilenlerdensin. 38. Allah katında bilinen bir vaktin gününe sura birinci üfürleşe kadar göklerdeki ve yerdeki bütün canlıların ölecekleri o güne kadar sana süre verilmiştir.
39. İblis şöyle dedi: Ey Rabbim, beni kışkırttığın 39. İblis şöyle dedi: Ey Rabbim, beni kışkırttığın şeye veya azgınlığıma hükmetmen sebebiyle yemin ederim ki muhakkak ben yeryüzünde insanlar için süsler yapacağım. Maddi varlıklarını, yaratıldıkları kuru çamuru, o kadar balçığı onlar için çekici kılarak insanlığın asıl yüceliş sebebi olan ruhtan daha hoş, daha süslü, daha değerli göstereceğim ve onların hepsini azdırıp baştan çıkaracağım. 40. Ancak içlerinden ihlaslı kullarım müstesnadır. Bana her işini yalnız Allah rızası için yapan, ibadete yönelmiş temiz, has kulların aldanmazlar. 41. Allah buyurdu ki, işte böylece ihlasla kulluk etmek benim rızama ulaştıran dosdoğru bir yoldur. 42. Azgın olanlardan sana uyanların dışında kullarım üzerinde senin asla bir hükmün yoktur. 43. Şüphesiz ki bu azgınların hepsinin varacağı yer cehennemdir. 44. Cehennemin 7 kapısı vardır. Her kapıya o azgınlardan bir kısmı taksim olunmuştur. 45. Müttakiler, Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınanlar ise elbette cennetlerde ve pınarların başındadırlar. 46. Onlara oraya selametle ve emniyet içinde girin denilir. 47. Biz o cennetliklerin kalplerindeki kini söküp attık. Hepsi karşılıklı tahtlarda kardeş kardeş otururlar. 48. Orada kendilerine hiçbir zahmet dokunmaz. Her ne isterlerse zahmetsiz, sıkıntısız hemen meydana gelir. Hem onlar oradan çıkarılmayacaklardır. 49. Ey Resulüm! Kullarıma haber ver ki gerçekten çok bağışlayıcı, gafur, çok merhametli, rahim olan benim, ben. 50. Fakat azabım da gayet acı bir azaptır. 51. Hem onlara İbrahim'in misafirlerinden, meleklerinden de bahset. 52. Misafirler, elçiler İbrahim'in yanına girdikleri vakit selam üzerine olsun dediler. İbrahim de onlara biz sizden korkuyoruz demişti. 53. Misafir elçiler dediler ki korkma, biz sana bilgin bir oğul İshak'ı müjdeliyoruz. 54. İbrahim dedi ki beni mi müjdeliyorsunuz? Bana ihtiyarlık gelip çatmışken beni ne ile müjdeliyorsunuz? 55. Misafir elçiler dediler ki seni hak emriyle müjdeledik. Sana gerçekleşecek bir şeyi müjdeliyoruz. Onun için Allah'ın rahmetinden ümidini kesenlerden olma. 56. İbrahim dedi ki Rabbimin rahmetinden sapıklardan başka kim ümidini keser? 57. İbrahim dedi ki ey elçiler, başka ne işiniz var? 58. Misafir elçiler dediler ki biz suçlu bir kavmi cezalandırmak için gönderildik. 59. Ancak Lut ailesi bunların dışındadır. Biz onların hepsini mutlaka kurtaracağız. 60. Yalnız Lut'un iman etmeyen karısı Vahile müstesnadır. Çünkü onun yok edilenlerle birlikte olmasını Allah'ın emriyle takdir ettik. 61. Misafir elçiler Lut ailesinin yanına gelince 62. Lut dedi ki siz gerçekten ürkülecek tanımamış kimselersiniz. Ne maksatla geldiniz? 63.
Misafirler elçiler dediler ki, yok biz sana onların şüphe edip durdukları azabı getirdik. 64. Ve sana hak emirle geldik. Emin ol ki doğru söylemekteyiz. 65. Gecenin bir bölümünde aileni hemen yola çıkar. Sen de arkalarından git ve içinizden hiç kimse ardına bakmasın. Emrolunduğunuz yere geçip gidin. 66. Biz Lut'a şu kesin emri vahyettik. Bu kafirler sabaha çıkarken mutlaka kökleri kesilmiş olacaktır. 67. Şehir halkı da insan şeklindeki güzel yüzlü elçileri duyunca onlara iğrenç işlerini yapabileceklerini düşünüp keyif içine gelmişlerdi. 68. Lut onlara dedi ki, bunlar benim misafirlerim, artık beni onlara rezil rüsvay etmeyin. 69. Ey kavmim! Onlara tecavüz etmek hususunda Allah'tan korkun da beni utandırmayın. 70. Lut kavmi şöyle dedi. Biz seni başkalarının işine karışmaktan men etmemiş miydik? 71. Bunun üzerine Hazreti Lut, bir şey yapacaksanız işte şunlar kızlarım, alın onları dedi. 72. Ey Resulüm! Ömrüne andolsun ki onlar Lut kavmi sarhoşlukları içinde akıllarını gidermiş olan pek şiddetli bir gaflet içinde ne halt ettiklerini hakikaten bilmiyorlardı. 73. Güneş doğarken o korkunç çığlık onları yakalayıverdi. 74. Biz onların şehirlerinin üstünü altına geçirdik. Azaplarını şiddetlendirmek için tepelerine de balçıktan pişirilmiş taşlar, siccil yağdırdık. 75. Keskin anlayışlar için bunda elbette ibretler vardır. 76. Hem o helak olan Lut kavminin bulunduğu şehrin harabeleri herkesin göreceği, Kureyş'in gelip geçtiği işlek bir yol üzerinde bulunmaktadır. 77. İmanı olanlar için elbette bunda bir ibret vardır. 78. Eykeliler de gerçekten zalim idiler. 79. Biz onlardan da intikam aldık. Her ikisi de Eyke ve Medyen apaçık göz önünde bulunuyorlar. Bilinen bir yol üzerinde duruyorlar. Bilinen bir yol üzerinde bulunuyorlar. 80. Ashab-ı Hicr, Semud kavmi de peygamberleri yalanlamışlardı. 81. Biz onlara Hz. Salih ile mucizelerimizi de göndermiş olduğumuz halde yine yüz çevirmekteydiler. 82. Dağlarda içinde kalacakları emniyetli evler yontuyorlardı. 83. Bunları da sabahleyin korkunç bir çığlık yakalayıvermişti. 84. Kazandıkları şeylerin kendilerine hiçbir faydası olmamıştı. 85. Biz gökleri, yeri ve arasındakileri ancak hak ve hikmetle yarattık ve o saat kıyamet elbette gelecektir. Ey Peygamber, sen şimdi onlara hoşgörüyle davran. 86. Ey Resulüm! Çünkü senin Rabbin kemaliyle yaratandır, alimdir, her şeyi hakkıyla bilendir. 87. Ey Resulüm, andolsun ki sana namazlarda tekrarlanan Sebul Mesani'yi, Fatiha suresini ve şu Kur'an-ı Azim'i verdik. 88. O kafirlerden bir takımını faydalandırdığımız şeylere, mal ve servete göz dikeyim deme. O kafirlere iman etmiyorlar diye üzülme. Müminler de şefkat kanadını indir. Müminler için de şefkat kanadını indir. 89. Ve kafirlere de ki şüphesiz ben Allah'ın azabından apaçık sakındırıcıyım. 90. İnanmasanız İnanmazsanız başınıza tıpkı kitabı bölerek bir kısmına inanıp bir kısmını inkar edenlere Yahudi ve Hristiyanlara indirdiğimiz azap gibi bir azap inecektir. 91. O kimseler ki Kur'an'ı da böylece parçalara ayırarak bir kısmını kabul, bir kısmını reddederler. 92. Ey Muhammed! Rabbine andolsun ki biz onların hepsini sorguya çekeceğiz. 93. Yaptıkları işler yüzünden. 94. Ey Resulüm! Şimdi sen sana emrolunanı başkalarına kakarcasına açıkça tebliğ et ve müşriklerden yüz çevir. Onlara aldırış etme. 95. Muhakkak ki alay edenlere karşı biz sana yeteriz. Hepsini helak ederek intikamımızı alırız. 96. Allah ile beraber diğer bir ilah edinen onlar yarın hakikati, başlarına gelecek olanı bileceklerdir. 97. Ey Resulüm! Andolsun ki onların söyleyip durdukları münasebetsiz şeylerden dolayı senin göğsünün daraldığını biz biliyoruz. 98. O halde Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol. 99. Ve sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Amin.